Zaten Pollyanna olarak bilinen, hani daha iyimser, daha herkesle anlaşan, daha sosyal, hani böyle hiç oyunda mızıkmayan, onu da yapan, onu da yapan, sonuncu da olsa fark etmez, ay ne güzel sonuncu oldum falan der.
İyimserler yani. Uyumlu.
Kolay çocuk aslında ama duygusal tatmin yaşayamadığında şişmanlamaya çok meyilli bir çocuk.
Ha,
Genelde tombiş çocukları yaylardan görüyoruz.
öyle mi?
Tabii çünkü o bir bariyer, bir koruma hali. Yani bir yerden mutlu olamıyorsun ama öbür taraftan ben hissediyorum.
O zaman yay burcu çocukları olan ebeveynlerin belki yiyeceklere dikkat etmesi gibi bir şey olabilir.
Kesinlikle yani tombişlemeye eğilim var.
Eğilim varsa ileriye dönük. Ha.
Jüpiter dokunduğu her şeyi büyütür zaten.
Hmm.
Baştan bir şansla dünyaya geliyorlar. Bunlar şanslı çocuklar. Yani hani şansına güvenebileceğimiz çocuklar.
Ha, Jüpiter'in büyük olması mantığı.
Evet, yani dokun.
Ha, yine ha, aydı, Hazel aydı.
<laughs> Evet.
Tıt tıt tıt.
Ya onlara dokunduğu için mesela burada örnek veriyorum. İşte 5 kişilik kontenjana yay burcu çocuğun girme ihtimali daha yüksek. Ya da mesela yedeklerden bir okula girme ihtimali daha yüksek.
Ha, okey.
Şansına güvenebileceğimiz çocuklar.
Şanslıdır, şeyidir, olumludur.
Olumlu bir şey ama aynı zamanda da tabii genişleme eğilimi, hayatın her yerinde genişleme yayılımı. Mesela toplu olmasını beklemiyoruz.
Belki savurgan mıdır?
Tabii ki da savurgan, parada savurgan, odada savurgan, yani derli toplu, düzenli bir şeyleri düzen halinde yapmasını beklemiyoruz.
Hmm. Değil.
Zaten yönetici Jüpiter bir sis bulutu, kocaman sis bulutundan bir gezegen.
Hmm.
Dolayısıyla burada da kocaman hani her şeyi dağıtma, abartma mesela.
Sınırları çok belli olmayan belki de. Ha, abart, mübalağa.
Öğretmenim bana böyle dedi ama o nasıl dedi?
Ha, o.
Bak ben ne yaptım, hani küçücük bir şey ama çok güzel, bunu kimse yapamadı. Hafif böyle minnoş diyeyim artık, hani yalana doğru gidebilir bazen hikayeler. Hani biraz daha hayali, uçuk kaçık evet şeylere gidebilir.
Hmm. Hayalperest. Sınırları çok olmadığı için belki de.
Evet, sınırlar yok, genişlemeye çalışıyoruz.
Ya o zaman yaratıcılığı da yüksektir herhalde. Değil mi?
Yükselebilir ama burada şey çok önemli. Deneyim seven burçtur yay.
Hmm.
Dolayısıyla işte gezmek açısından hani üçlü gezmek, ailelerin beraber gezebileceği, en rahat gezebileceği burç.
Aa, ne güzelmiş.
Sever yani. Denizden de
Bize bol bol gelebilir mesela yay burçları.
evet, size de gelebilir, denize de gidebilir, dağa da gidebilir. Hiçbir sıkıntı yok. Çocuk evet çok şey yapmayacaktır, sorun çıkarmayacaktır ve
Uyumlu zaten. Yaylar.